Merhaba arkadaşlar, sizle bir video paylaşmak istedim. Dikkatlice izlerseniz bir baba tarlada su çıkartmaya çalışıyor. Yani sudaki ya da oraları ekmek için işlem yapmaya çalışıyor. Ama çocuk burada bir hayalinden bahsediyor. Baba pek oralı olmuyor, dinlemiyor. Ve çocuğa görmüş olduğunuz gibi ben bu işler ustam nelerle uğraşıyorsun derken aradan zaman geçiyor ve çocuk bir yeldeğirmeni yapıyor. Ve böylelikle sadece o ufak tarlaya değil, bütün köye, bütün her yere su getiriyor bunun sayesinde. Bu çocuğun hayaliyle oluyor. Lütfen çocukların hayallerini kırmayın. Onları dinleyin. Kulak verin. Abone olmayı da unutmayın. Furkan ve Renata.